Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yarın akşam saat 9'da bu en kart kuşlarımız da canlı yayınımızda olacak. Kendi sunumum ile kendi kanalımdan siz değerli hobidaşlara sunacağım. Alan yılın damızlık kuşlarını almış olur. Başka da bir şey demiyorum zaten. Fazla da açıklama yapmıyorum. Yarın akşam saat 9'da bütün eş dostu beklerim. Alan en güzellerini alsın. Yarın akşam saat 9'da beklemede kalın dostlarım. Şöyle damızlık kuşlarımız da en güzelleri, en idealleri, sonuna kadar arkasına durduğumuz kuşlarımızı siz değerli meraklı arkadaşlara sunacağım. Esen kalın, güzel kalın.